Merhaba, ben Semra Tüfekçi. bin dokuz yüz seksen altı Ankara doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi Ankara'da gerçekleştirdim. Eskişehir Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum. E, cam sanatı daha önce gördüğüm yerlerde akışkan bir cama nasıl, e, şekil verdiklerini daha önceden merak ediyordum. Ankara'da bir kafede otururken kahvenin yanında bir cam kaşık geldi ve bizim çok ilgimizi çekti. Daha sonrasında garson ufak bir kağıt uzattı ve, e, bizim patronumuz cam sanatı eğitimi veriyor. Katılmak isterseniz ders alabilirsiniz dedi. O sırada ben de halihazırda mevcut olan bir terzi dükkanım vardı ve, e, kapatmıştım. Evdeydim. Kendime bir hobi arayışı içerisindeydim. Sonra eşimle birbirimize baktık ve dedik ki hobi alanı açıldı bize ve cam sanatıyla ilgilenebiliriz diye düşündük. Aynı zamanda bizim bir hayalimiz vardı eşimle. Karavan hayatı yaşamak. Cam sanatı da karavan hayatı yaşarken, gezerken yapabileceğin, yani taşınabilir şalimoyla, e, gezerken pasif gelir sağlayabileceğin bir meslek dalı. Hem gezeriz hem de, e, geçimimizi sağlarız diye düşünerekten cam sanatı dersleri almaya başladım. İlk önce özel eğitimler aldım. Daha sonrasında halk eğitime giderek, e, bunun belgelerini aldım. Ustalık, usta öğreticilik ve, e, şu anda da başvurmuş olduğum bir, e, sanatçı kartı belgesi var. E, devlet sanatçılığı belgesi. Cam sanatını yaparken kullandığımız makineler şalimo, propan tüp, oksijen tüpü ya da oksijen konsantratörü kullanıyoruz. Onun dışında cam baget çubuklarımız geliyor yurt dışından. E, cam baget çubuklarımızı bin iki yüz derecede alevde eriterek şekil veriyoruz. Bizim yaptığımız şeyler genelde ufak boyutlu, ufak çaplı figürler. E, çünkü şalimomuzun gücü ancak o kadarına yetebiliyor. Yani bir parmak kalınlığında çıkan bir, e, camla ala-, kapladığı alan kadar bir figür ya-, yapabiliyoruz en fazla. Tabii bunun için daha büyük şalimolar, daha güçlü makineler kullanılabiliyor. Daha büyük figürleri de büyük cam ocaklarında yapılıyor. Ee, bizlerin yapabildiği ancak işte bu boyutlarda bir, e, çiçek ya da figür, biblo tarzı ürünler olabiliyor. Biz Şebiaruslara geliyorduk ve Konya'yı çok beğeniyorduk. Eşim emekli olduğunda sen dedi Konya'yı çok seviyorsun, e, hadi Konya'ya taşınalım mı? Sonra işte cam sanatıyla ilgileniyorduk. Evde hobi olarak yapıyordum cam sanatını. Hadi at-, atölye açalım mı derken şu an kendimizi Konya'da bulduk ve atölyemiz mevcut. Simetram Cam Sanat Atölyesi olarak.